Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda mucomax hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan pek çok sorunun cevabını bulabilirsiniz. Bu video içerisinde mucomax nedir, ne için kullanılır, ne işe yarar, nasıl kullanılır ve yan etkileri nelerdir gibi aklınıza takılan pek çok sorunun cevabı bulunacak. mucomax dört yüz miligram efervesan tablet, bronklar ve akciğerlerle ilgili rahatsızlıkların tedavisinde, soğuk ve soğuğa bağlı solunum yolu iltihabı durumlarında, solunum yolundaki balgamı çözen ve atılımını kolaylaştıran mukolitik etkiye sahiptir. Ayrıca yüksek doz parasetamol zehirlenmelerinde karaciğer hasarını azaltıcı ve zehirlenmeyi önleme etkisine sahiptir. Balgamı çözme özelliği ile solunum yolunu örten yoğun balgamı seyrelterek kıvamını düşürür, etkili bir öksürük oluşturur ve kolayca dışarı atılmasını sağlar. Göğüs tıkanıklığınızı azaltır. mucomax, solunum yollarında ve akciğerlerde koyu ve yapışkan olduğu için hastanın çıkaramadığı veya çıkarması zor olabilecek mukusu daha kolay çıkarmak için kullanılır ve balgam oluşumunu engellemek için kullanılır. mucomax ne işe yarar? Yüksek dozda parasetamol alımının neden olduğu karaciğer yetmezliğini önlemek için kullanılır. mucomax, soğuk algınlığından ve solunum yollarının iltihaplanmasından dolayı balgam oluşumunu, üretimini azaltır ve balgamı gevşeterek, öksürüğü artırarak vücuttan atılmasını sağlar. Peki ama mucomax nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı size reçete ettiyse mutlaka doktor talimatına uymalısınız. Tedavi sırasında daima doktorunuzun talimatlarına uymanız oldukça önemlidir. İlacın her dozu bir bardak suda eritilerek bekletilmeden içilir. Aç karnına veya yemeklerle alınabilir. on dört yaşın üzerindeki ergenler ve yetişkinler için önerilen günlük doz bir efervesan tablet günde bir ve üç kezdir. altı on dört yaş aralığındaki çocuklarda ise günde bir efervesan tablet kullanımı yeterli olacaktır. Doktorunuz tarafından başka şekilde tavsiye edilmedikçe tedavi süresi dört beş günü geçmemelidir. Parasetamol zehirlenmesinde kullanımı yükleme dozu dört saatte bir yetmiş miligram olacak şekilde kullanılmalıdır. Hamilelik dönemi ile alakalı bu ilacı kullanmadan önce doktorunuza veya eczacınıza danışmanız gerekmektedir. Yine aynı şekilde emzirme döneminde olan annelerin de kullanmadan önce mutlaka doktora veya bir eczacıya danışmasında büyük fayda bulunmaktadır. mucomax kullanımına bağlı olarak bazı kişilerde yan etkilere sebep olabilir. Bunlardan en önemlileri döküntü, kaşıntı, terleme, baş dönmesi şeklindedir. Bunun dışında alerjik reaksiyonlar da görülebilir. Bu alerjik reaksiyonlar bazen oldukça ciddi seviyelere gelebilir. Dilde şişlik, dudaklarda şişlik, soluk borusunda şişme, hava yolu tıkanıklığı, bulantı, kusma belirtileri oldukça ciddi yan etkilerdir ve bu yan etkilerden birine veya birkaçına maruz kalmanız halinde kullanımını bırakmalı ve ilacı yanınıza alarak derhal bir acil yardım kuruluşuna başvurmanızda fayda bulunmaktadır.
Bunun dışında nadir rastlanan yan etkiler arasında mide bulantısı, karın ağrısı, düşük kan basıncı, ishal, kusma, kurdeşen, hafif kaşıntı şeklinde olacaktır. Bunlar da ilacın kullanımı bırakıldığında kaybolan yan etkiler olarak bilinmektedir. Daha önce Mucomax'ı siz kullandıysanız ne için kullandığınızı ve kullanmaya başladıktan sonraki tedavinizin seyrini aşağıda bulunan yorumlar kısmından benimle ve bu videoyu izleyen diğer kişilerle paylaşabilirsiniz. Biraz önce saydığım yan etkilerin dışında farklı bir yan etkiye maruz kaldıysanız lütfen bu yan etkilerden de bahsetmeyi unutmayın. Bunun dışında ilaçla alakalı sormak istediğiniz farklı bir sorunuz varsa bu video içerisinde sorunuza yanıt bulamadıysanız sorularınızı yorumlar kısmından bana yönlendirebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve faydalı bulduysanız bu kanala abone olmayı ve abone olduktan sonra videoları sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı ve daha fazla kişiye ulaşmasını desteklemeyi lütfen unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.